Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kanalıma ve yuvama, yüreğime hoş geldiniz diyorum. Ee, gördüğünüz gibi çok şükür daha iyiyim. Hafta sonu eve geldim. Ee, tabii eve gelince iş bitmiyor. Yani o ağrılar, o e, yorgunluk, ezginlik sizi bırakmıyor tabii ki de. Ee, ama o ilk günlere rağmen çok çok iyiyim. Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Ee, ve hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. YouTube'da, Instagram'da, her yerde bana o kadar dualar ettiniz ki, o kadar güzel yorumlar yazdınız ki, e, yorumların çoğunu zaten hep Sara size cevapladı. Çünkü benim cevaplayacak halim bile yoktu. E, biliyorsunuz yani böyle bir korona dönemi geçti işte, Allah'ın başımızdan geçirdi ve yine de şükürler olsun diyoruz. Ee, ki öyle bir illet ki e, bu koronaya gerçekten sanal şeytan diye adlandırdım <laughs> artık. Çünkü gerçekten bir şeytan. Yani o kadar uyanık bir virüs ki e, sizin vücudunuzun neresinden saldıracağını çok iyi biliyor. E, ve nereniz hassassa, nerenizde problem varsa oraya saldırı yapıyor. Benim migrenim var. E, bana migrenden geldi mübarek. Yani öyle bir ağrı anlatamam. Yok çünkü bu yaşıma kadar hiç öyle bir ağrı görmedim ve duymadım. Gerçekten beş gün boyunca yatakta inledim. Gitmek istemedim hastaneye. Hani belki daha acilleri vardır, daha şeyleri vardır. Evde geçiririm diye düşündüm ama olacak gibi değildi tabii ki de. Çocuklar dayanamadı. En son ambulansı aradılar. E, gelip götürdüler. Yani bu şekil geçti. Şimdi size dediniz ki hep sordunuz Narin abla nasıl oldu? Kızlar bu herkesin vücudunda farklı şeyler veriyor, tepkiler veriyor. Ben de ilk başta e, hafif böyle yorgunluk geldi üstüme, canım hiçbir şey yapmak istemiyordu. İlk iki üç gün öyle geçti. Hani vücudum ezgin, böyle hani insan canı hiçbir şey yapmak istemez ya, pazar modundasınız <laughs> resmen. Yani o şekil geçti. Ondan sonraki günlerde gitgide gitgide fazlalaştı bu. Ondan sonra vücudum ağrımaya başladı. İşte nefes almakta zorlanmadım ilk başta. Nefes almakta hastanede başladı. Yani onuncu gün, on üçüncü günden sonra başladı açıkçası. Çünkü ben te ayın bir, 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 bir ay, bir buçuk ay olacak neredeyse çekiyorum bunu. Ee, ondan sonra başladı. Yani bu her vücutta dediğim gibi farklı. Halsizlik başlıyor, yorgunluk başlıyor. Ondan sonra bütün kemikleriniz sızlıyor, ağrıyor her yeriniz. Yani tabii bende kas olmadığı için <laughs> ben şişko olduğum için yemin ederim resmen derilerim ağrıdı ya. İnsanın yağları ağrır mı vücudunda? Gerçekten yağlarım ağrıdı, dokunamıyorum ve hala şu an hala ağrıyorlar. Yani çok tuhaf bir ağrılar, farklılar.
Yani hiçbir şekilde normal hastalıklara benzetemeyiz. Çünkü gerçekten vücutta farklı farklı tepkiler veriyor. Çünkü vücudunuz da o virüsü yeni tanıyor ve e, o da yeni keşfediyor. Vücut ne yapsın yazık yani. Benzetemeyiz çünkü gerçek yaşayanlar bilir. Ve o kadar da kişi yazdı ki hepsi korona olmuş. Rabbim herkese tez zamanda şifa versin. İnşallah bir an önce bu derde bir çare bulurlar da insanlar rahat bir nefes alır. Rahat dışarı çıkabilir, rahat hayatlarını devam ettirebilir. Yani demek istediğim ki çok zor, çok zor bir süreç. Çok sabır isteyen, sabırlı olacaksınız. Dayanıklı olacaksınız elinizden geldiği kadar moralinizi bozmayacaksınız. Ee, yani her şeye rağmen gülün kızlar, gülün. Yani o gülünmenizi, pozitifliğinizi kaybetmeyin. Ben hasta yataktayken de video çektim. O bir tane işte illa içinde biri çıkıyor. <laughs> Biri demiş ki sen insanların hakkına giriyorsun, hastanedesin ve gülüyorsun diyor. Yani kızlar Allah'ınızı severseniz korona oldum diye gideyim kendimi mi ciletleyeyim, kendimi ırgan mı takayım boynuma, zır zır ağlayayım mı, ne yapayım yani isyan mı edeyim, Rabbimden gelmiş tabii ki de gülerek güleceğim. Her hastalıkta gülmeyi unutmayınız. Gülmek bizim vücudumuzun en değerli vitaminidir, en değerli şeyidir. Eğer o gülümsememizi kaybedersek zaten yani affedersiniz zaten nalları dikmişiz, yani gitmişiz demektir. Tabii ki güleceğim. Ee, koronayım diye ağlayıp zırlamayacağım. Tabii ki çok çok ağrılarım vardı, sızılarım vardı. Ama e, bu da benim en sizin en doğal hakkınızdı size bilgi vermek. Eğer böyle bir sayfa açıyorsanız, böyle bir sayfanız varsa benim derdim fenomenlik değil. Hani fenomenlik peşindesin diye yazmış da ya, yazısı da duruyor daha. E, fenomenlik değil. Ben bu insanlara borçluyum. Eğer bu insanlar beni seviyorsa, benim için dua ediyorsa, gerçekten beni bağrına basmışlarsa ben de bunlara borçluyum. Eğer nerede olursam olayım, ölüm döşendeysem onu çekip e, haber etmem lazım. Hastanedeysem de hastanede haber etmem lazım. E, yazmış işte insanların hakkına giriyorsun, hastanede gülüyorsun, başka insanlarda girme. Benim de en doğal hakkımdır. Ben de o devlete sigortamı ödüyorum, vergimi ödüyorum, her şeyimi ödüyorum. Eğer hastaysam o hastaneye girmek benim de hakkımdır. E, kimse kimsenin <laughs> hakkını yemiyor. Çok saçma bir yorum yapmış zaten. Yani bunu diyeceğim kızlar. Bir de diyorlar ki yeme içmeye işte şunu yiyin, bunu yiyin. Bu iyi gelir, bu iyi gelir. Ee, aslında hiçbir şey iyi gelmiyor vücudunuza. Hiçbir şeyin bir etkisini, bir faydasını görmüyorsunuz o dönemde. En güzeli nedir? Her şeyi yiyin kızlar. Yani illa bu, bu faydası var, bunu yiyin, bunun faydası var, bunu yiyin diye ayırt etmeyin. Çünkü o zaman gerçekten vücudunuzun çok çok vitaminlere, her şeye ihtiyacı var. Yani bol bol her şeyden yemeye çalışın. Tabii ki de e, ilk haftalar çok zor yemek yemek. Ben sadece Bir tane ya da iki tane gün boyunca haşlanmış patates yerdim tuzla. Benim vücuduma o iyi geliyordu. Bulantımı alıyordu. Çünkü bulantınız var, kusuyorsunuz. Yani çok kötü. Bulantıya bana o iyi geliyordu. Bol bol su. Yani en e, vücudunuzu temizleyecek olan şey sudur. E, günde iki üç litre içmeye çalışın hastayken ki mutlaka için, su çok önemli. Yani çay may okey ama onlar sizin vücudunuzu temizlemeyecek. Belki o, o dakika seni rahatlatmış gibi görünür ama e, sizin vücudunuzun asıl ihtiyacı olan sudur. Zaten suyu sürekli ben içiyorum biliyorsunuz hepiniz de ama bu dönemde koronada gerçekten aşırı derecede su tüketin. Ve her şey yemeye çalışın. Ne kadar çok yemek yerseniz, e, ne kadar boğazınızdan yiyecek geçerse o kadar daha vücudunuz dirençli olur, biraz daha güç olur. Çünkü o kadar halsiz oluyorsunuz ki vücudunuzun ağrıyacak bile yani gücü yok artık, ferman derman yok vücudunuzda. Yani onun için destek etmelisiniz. Bu arada çok şükür yine <laughs> konuşabiliyorum. Yani o kadar kötü ki. Hı. Gelin gelelim yatak döneminde. Sizi en çok ne sinirletir korona döneminde? En çok sizi <laughs> yani eşime kızıyorum. Öküzlemesine dalıyordu içeri. Ben zaten ağrılarda kıvrana kıvrana bir hal oluyorum kızlar. Zaten vücudunuz felç oluyor ve bir, bir ara belki beş ya da on dakika uyumaya çalışıyorsunuz. O arada ne oluyor? Eşiniz kapıyı horttu da açıyor. Aşkım iyi misin? Bir de bağırarak söylüyor. Ya adam sen görüyorsun ki ben yatıyorum işte, uyumuşum. Sen niye gidiyorsun da uyuyan hastaya diyorsun ki sen iyi misin? Ya Rabbim Allah'ım. Sinirleniyorum, kalkamıyorum. Laf sayacağım, <laughs> sayamıyorum. O öküz gibi açma diyorum şu kapıyı adam, bak uyuyorsan demek ki iyiyim yani, illa <laughs> öleceğim mi diyeceğim. <laughs> Beni bu şekilde acayip sinirletiyorlardı. Hepsinden Allah razı olsun, beni el, el üstünde tuttular. Her şeyi yaptılar ama ah işte bir de onu yapmasalardı, çünkü cevap veremiyorsunuz ya, daha da sinirleniyorsunuz. Çünkü uyanıyorsunuz geri ve her şey baştan başlıyor, bütün ağrılarınız, sızılarınız. Ondan sonra eşim gidiyordu, bir bakıyorum Kadir geliyor, aynısını yapıyor. Kadir'den sonra Simiş geliyor, Sara geliyor. En son Azat geliyor arabasıyla, hı diyor, kapıyı açıyor. <laughs> Yani demek istediğim bu ki hasta olan insanları rahat bırakın. Başucuna suyunu koyun. Arada bir gizlice kapıyı açın bakın. O yani uyuyan insanı gidip de başucunda bağırıp iyi misin diye sormayın. Yani yatan insana bu sorulmaz kızlar. Yani <laughs> ister koronalı olsun ister normal hasta olsun. Bunu inşallah er geç eşime öğreteceğim. Kaç yıldır öğrenemedi. Sürekli gelip uykuda soruyor ki iyi misin diye.
Yani bu hataları yapmayın. Ee, rahat bırakın, kendi halinde yatsın. Zaten sizin hiç ona bir faydanız yok. Hiçbir ilacın bir faydası yok. Ee, hiçbir şey yapmıyor. Ağrı kesiciler yutabilirsiniz. Ama hiçbir ağrınızı almayacak. O yüzden hiç de yutmayın derim. Çünkü o kadar acı yapıyor ki midenizi, ağzınızı, boğazınızı ee, ve çok kötü. Ondan sonra zaten ben bir süre sonra bıraktım ağrı kesici falan kullanmayı. O arada da zaten hastaneye girmiştim. Ee, orada ancak bol bol kortizon, işte e, serum, antibiyotik, şu bu yapıyorlar. Kendisi zamanla geçti. Yani bu şekilde geçiyor. Çok kötü bir dönem geçiriyorsunuz. E, hala şimdi e, inanır mısınız parmaklarımı falan hissedemiyorum. Çünkü ağrıyorlar. Bir bardak su içerken bile yoruluyorsunuz. E, zor oluyor yani, çok zor oluyor ve ama atlatacağız. Doktor dedi ki bu süreç iki ya da üç ay daha sürebilir dedi. Tabii bu sizin e, geçirdiğiniz seviyeye bağlı. Mesela ben çok ağır geçirdim. Ben de hemen hemen iyileşmeyeceğini biliyorum. Ama çok hafif geçirenler de var. Böyle hafif kırgınlıkla, hafif grip gibi yatakta iki üç gün, ondan sonra düzeliyorlar. İnşallah eğer öyle geçirirsiniz. Yani geçirmenizi hiç istemem ama olursa da Rabbim inşallah en hafifinden versin. Çünkü çok zor, bebeğim de vardı biliyorsunuz, Tospik. Eğer çocuklarım simiş, eşim olmasaydı yazık o Tospik ortada ne olacaktı hiç bilmiyorum. Bin şükürler Rabbime diyorum ki çok şükür bana hayırlı evlatlar ihsan etmişsin. Beni hiç şey bırakmadılar. Ama e, olan tek gerçek de ne biliyor musunuz? O hastane köşesindesiniz ya, yani oradasınız. İstediğiniz kadar milyonlarca sevdikleriniz olsun, eşiniz, dostunuz, çocuklarınız, yani bir sürü etrafınızda insan olsun ama e, hiçbirini göremiyorsunuz ve hiçbiri o kapıdan giremiyor. Ve orada anlıyorsunuz ki gerçekten yalnızsınız, Allah'tan başka hiç kimse yok. Yani zor, çok zor. Normal bir hastalık olsa ziyaretçin olur, iltibatın olur. Ama bu şekilde hiçbir şeyiniz olmuyor. Ee, yani böyle geçiyor işte. Daha ne anlatayım ki, anlatacak o kadar çok şey var ki kızlar. Yani bunu zaten yaşayanlar bilir. Dediğim gibi herkesin vücuduna da farklı farklı vuruyor. Herkesin vücudunu da başka etkiliyor. Kendinize dikkat edin. Ee, gerçi bu dikkat etmeyle de olmuyor. Gerçek ben hiçbir yere gitmiyordum. Nereye gidiyordum ki? Aa, öyle vloglarda görüyordunuz ama o epey kaç ay ki önceki vloglar. Yani öyle çarşı pazar gezmiyordum. Sadece normal alışverişe gidip geliyordum. Ee, bir en son işte hastalanacağım hafta arkadaşımla görüşmüştüm.
Ama bilmiyorum, o da zaten korona oldu yazık. O da hasta. İkimiz aynı anda olduk. Hangimiz hangimize <laughs> bulaştırdı bilmiyorum. Ama e, bence bana eşim bulaştırdı. Ne kadar kabul etmesen de can, sen getirdin koronayı eve. Çünkü o hafta e, ben de hiç arkadaşımla görüşmeden eşim işten gelmişti. Dedi ki bizim firmada koronalı biri çıktı dedi. Hiç söylemedi, kaç gündür de çalışıyor dedi işte. Ee, ondan sonra içime bir kurt düştü. Dedim ki gitme işe dedim. Niye gidiyorsun? Hadi korona gelse eve dedim. Şimdi var yani, vaka var çünkü orada. Normalde korkmuyordum öyle. Vaka var dedim. Hadi bulaştıysa yok dedi, bir şey olmaz, gitmiş adam. E yani o hafta zaten ben de arkadaşımla buluşmadan önce zaten bu kırgınlıklar başlamıştı başta dediğim gibi. Bilmiyorum artık. E, onda da vardı. O da ben telefonla görüşmüştüm. O dedi ki ben hastayım dedi. Grip olmuşum herhalde dedi. E, kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Yani öyle bir görüşme geçmişti aramızda daha buluşmadan önce. Artık kim kime bulaştırdı bilmiyorum. Yani e, ne kadar dikkat ederseniz edin, ne yaparsanız yapın, bulaşacaksa bulaşıyor ve bu herkese bulaşacakmış. Yani şey yapmayın kendinizi, elinizden geldiği kadar dediğim gibi bol su için, maskesiz çıkmayın. Zaten çıkmıyor ki insanlar, maske insanların bir parçası olmuş artık yani e, isteseler de çıkarıp atamıyorlar. Bu şekilde geçti hastalığım kızlar. Sonra işte eve geldim. E, yorgunluk gitmiyor dediğim gibi, her yeriniz ağrıyor daha. Mübarek o yetmezmiş gibi bir de ne oldu? Bir de <laughs> diyor ya, benim başıma gelen pişmiş tavuğun başına gelmemiştir. Bir de ben Azat'ın altını değiştiriyorum. Zaten hiç halim fermanım yok. Aha önümde Azat düşecek diye nasıl tutayım dedim. Boynum böyle hart dedi ya, ama nasıl bir ses çıktı. O damar üst üste atıldı. Üç günde boynumdan yattım mübarek. Çeviremedim boynumu. Öyle bir ağrıyor ki yani anlatamam size. Bir de vücut tabii koronadan dolayı çok hassas olmuş. Yani eskiden bir yerimizi çaksak etsek ağrımıyordu ama e, şimdi çok ağrıyor kızlar. Vücudunuz hassaslaşıyor. Tabii bizden e, daha neleri aldı bilmiyoruz. E, tam sağlığımız yerine gelsin. Ondan sonra anlayacağız korona neyimizi eksiltti vücudumuzdan, neleri götürdü, neleri bıraktı. Yani bunlar hep sonradan dışarı çıkar. Aha koronanın tek işe yaradığı ne biliyor musun? üç dört kilo verdirdi bana. <laughs> Şimdi daha kilo derdinde. E kız ben ne yapayım ya, bari ona yarasın gebermeyesice, o kadar eziyet çektirdi vücuduma. Ha üç kilo da götürsün, ne olmuş yani. Yani beş kilo verdim aşağı yukarı da. E tabi o kadar seron yedim ya, onları şimdi geri hepsini alırım kızlar, hiç merak etmeyin. Geri yani e, yağlanma deposuna e, iade olur. <sighs> Nefesim biraz su içeyim kızlar kızlar.
Çekim falan da yapamıyorum bu aralar biliyorsunuz ama yavaş yavaş başlıyorum artık. Yani bu hafta da dinlenim. Ondan sonra yavaş yavaş ufak ufak şeylerden yapacağım. Zaten fazla ayakta duramıyorum. Konuşuyorum, çenem yerime geldi de. Tabi arada bir stop ediyor yani. Ee, bu videoyu da zaten hani öyle dururken çekmiyorum. Arada durup durup çekiyorum. Hani demeyin ki şey gibi <laughs> konuştu geçti. Öyle olmuyor. Yani kısaca size böyle açıklama videosu yapayım dedim. İyi olduğumu da görün. Allah'ıma binlerce şükürler olsun Rabbime. Evimdeyim, çocuklarımın içindeyim. Yani gerçekten zor bir süreç geçirdik Allah'ın izniyle. İnşallah daha iyi olacak. Ee, Rabbim herkesin yardımcısı olsun. Herkesin vücudunda farklı farklı. Herkes ayrı yaşıyor. Herkes e, değişik acılar içerisinde. Yani sonuçta hepimizin yüreği acı çekiyor ve Rabbim yar ve yardımcıları olsun herkesin. Bol şifalar versin hepinize, hasta olanlara şu an izliyorlarsa çok, çünkü vaka çok. Bir sürü yazmışlar, hepsi hasta. Ve inanın ki bize tek yardımcı olacak şey birbirimizin duasıdır. Birbirimize dua etmekten kaçınmayalım kızlar. Yani başka bir iş yapacak bir şeyimiz yok. Allah'tan başka dua edeceğiz. Ee, ve eminim ki birbirimizi hiç tanımadığımız için birbirimizin duaları daha da çok tutacaktır. Rabbim habersiz edilen duayı geri çevirmez. Yani ancak birbirimize dua edelim Allah'ın izniyle. Her şey düzelecek, güzel olacak. Bol bol sohbetler edeceğiz, canlı yayınlar yapacağız. Yani yemekler yapacağız. Neler neler neler, ooo, neler yapacağız. İnşallah bakalım. Rabbim hayırlı uzun ömür versin bize kızlar. Öyle yani. Benim korona hikayem de buydu, bu kadardı. Yani çok aslında dediğim gibi anlatmak e, ama sığmaz. Ufak e, böyle bir toparladım. Onu dedim sizlerle paylaşayım. Siz de iyi olduğumu görün. İçiniz rahat etsin. Yani hepiniz benim için çok çok değerlisiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Gerçekten benim gayem yani vay fenomen olayım, vay takipçim çoğalsın. Şöyle böyle bir niyetim yok. Beni zaten baştan beri biliyorsunuz. Ee, öyle bir niyette olsaydım farklı yollara başvururdum. Ama ben kendi halimde iddiasız, kendi halimde bir insanım. Size, sizden biriyim yani normal. Öyle işte. Ne yapalım? Bu videoyu da burada kapatalım. Ee, beni dinlediğiniz için hepinizden Allah razı olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinizi koruyun, sakının. Rabbim hepinizin yar ve yardımcısı olsun. Bol şifalar versin herkese. Yani korkmayın, atlatıyorsunuz. Zorluklu oluyor. Bol sabırlı olun. Ve en önemlisi gülmeyi sakın unutmayın. Ha ben size bir de espriyi de anlatayım. Bir, tabii o arada ağrılarla espriler de yaşıyoruz kızlar kızlar. Şimdi hiç halim yok. Kafam işte çok ağrıyor. Böyle öyle bir ağrı yok zaten, anlatamıyorum da bile.
Camı aç dedim. Sara cam hava alsın. Beni cama götürecek goya. Sara yataktan indirmiş. Ben diyorum ki Sara <laughs> Sara beni cama götür ama gözlerim açık değil. Çünkü açamıyorum ağrıdan. Sara elimden tutmuş gidiyoruz. Allah Allah, cam aslında yakın, yataktan inersem hemen cama geleceğim. Gidiyoruz gidiyoruz, yol bitmiyor. Sara diyorum zorla, diyorum ki Sara beni nereye götürüyorsun? Diyor ki anne seni cana götürüyorum. <laughs> Eşime götürüyormuş. <laughs> Yani o halimle bile orada güldüm. Dedim Sara can değil değil cam cam cama götür beni. <laughs> Sara aldı beni cama götürdü, hava aldı. Yani çok komik anlar da yaşıyorduk. Tabii ki de gülüyoruz. Tabii ki de güleceğiz. Enerjimizi, neşemizi kaybetmiyoruz. Ee, koronada en önemli şey de zaten birini demiştim, su. En önemlisi su ve temiz hava. Camınızı açık yatın. Fark etmez, kış soğuk değil. Hep açın, hep camınız açık olsun, temiz hava alın. Balkonunuz varsa ceketinizi giyin, balkonda illa bir on dakika, on beş dakika, bir iki saatte bir çıkın, temiz havaya oturun. Çok önemli kızlar, temiz hava ve su. Diğer yiyecekler de valla mideniz neyi alıyorsa onu yemeye çalışın dediğim gibi. Çünkü ne kadar çok yerseniz vücudunuz en azından yani dinçleşmeyecek ama en azından ağrılara karşı daha dirençli olur. Daha iyi olursunuz o şekilde. Yani böyleydi. Onu da dedim size paylaşayım da. Cam, camı can anlamış, beni cana götürüyormuş koya. İşte gözüm kapalı. <laughs> Bakayım yol bitmiyor, Sara beni nereye götürüyor? <sighs> Neyse kızlar, bu kadardı. Benim çenem yine düştü. Sizi de sıkmayayım. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini kırmayın. Kalp kırmanın telafisi zor olur. Hep diyoruz bunu. Ee, ve birbirinize dua etmekten çekinmeyin. Unutmayın. Herkes, hepsine Rabbim yardımcısı olsun. Hepinizi gerçekten yürekten ve kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum. Hepiniz benim için değerlisiniz ve çok önemlisiniz. Ee, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. İnşallah en kısa zamanda size bir tarif videosu gelecek kızlar, tamam mı? Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. Bay bay.